Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama gördüğünüz gibi şu an telefonla çekiyorum. Başka bir telefondan başka bir telefona. Helal. Gidelim. Bugün kutu açılımı yapacağız. Tabii ki hesabı açtım, siz bakmayın. Tamamdır. Hesabımı açmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bomboş hesap. Dükkana girdiğimizde gördüğünüz gibi savaş kutusu ilk önce. Kaç yazdı? Bir yazdı. Şaşırdık mı? Hayır. No, no, no. Şarjım yok, o yüzden buradan oynuyorum. Bir büyük kutu. Ne verdin? Puh. Senin vereceğin eşya tüküreyim. Bıp. Bir mega kutu. Umarım güzel bir şey vardır. Ya ben bu şansım ne? Ah, yanlışlıkla ekrana tıkladım. Bir büyük kutu. Bir büyük kutu daha. Bir mega kutu. Ya ben bu kadar şanslı mıyım ya? Ve Jackie geldi. Evet. Ya dandik karakter seni. Sıfatını tüküreyim. Neyse tamam. Ve artık böylece ilk karakterimiz Jackie'yi açmış oluyoruz. Bir onun yeni kutu. Oo. 4 yazdı, 2 parladı. Brock kesin güç puanı arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar! Ne çıktı? Çek bunu, çek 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 çek. Oğlum Leon çıktı, what the fuck? Ya 10 elmas. Oğlum şuna bak, bir daha çek lan. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı be. Bakın bakın. Onun hesapta 4 karakter var, Leon çıktı. Gözünüzün önünde gördünüz. Ben vallahi o kayıtı durdurmadım. <laughs> Oğlum Leon. Ay. Neyse bari birazcık Brawl Pass'ten şu skinleri alalım. Tamam, bu kadar yeterli. Şaka yaptım. Şuradan 45 kredi açacağım. Tamam. Kanka bana oradan koldu ver. Şöyle. Sağ ol. Ve koltuğumuzu alıyoruz böylece. Haydi. Ve yeni bir Ender Savaşı açılıyor. Bu. Evet bu. Bol mu? Bol ne lan? Benim ana hesabım da var. Onunla da video gelecek. Of oğlum şu Leon'a bak be. Leon'a bak be. Şuraya gir. Tamam. Bir tane daha iki tane daha yeni kutu açıp bitireceğim. 9 yazdı. Barley klasik. Okey. Bu. La. Ricochet.
Senin çıkacağın zamanı tüküreyim. Ya.